Bulamam geri. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Şuradan bir silah ver, güzel başlayalım. Oo. Yediler bizi, yediler. Ben çalarım babacım. Ben çalarım. Çalarım da silah bulamam geri. Oy iyi oturdu ama ha. Çok güzel. Ama bana silah vermen lazım. Hala silah vermiyor ya. Oğlum kafayı mı yedin sen? Adamlara bütün silahları verdim, bana hiçbir şey vermiyor ya. Burada çok adam var. Böyle bitirdiler seni işte. Geldim babacım, geldim. Aç kapıyı. Geldim babacım, geldim. Ankara gücü. <laughs> Nerede bunlar lan? Aha. Ayıp olmuyor mu? Bota sıkıyor öyle. Ha? Bota ne biçim sıkıyor? İnsafsız. Kaydı inşallah açıktır. Aynen. Bir ton lootlasana biraz. Dışarı çıksanıza lütfen. Rica ediyorum size. Lütfen biraz dışarı çıkın.
Benim gezip M4 bulmam lazım ya. Bunlarla uğraşmamam lazım. Etti 10. Etti 10 babacığım. Benim M4 bulmam lazım. M4, M4. Burada birilerini öldürmüştük ya. Nerede bunların bunları? M4, M4, M4. Şeyin içinde biri kaldı mı? Bootcamp'in içinde. Ben ondan korkuyorum. Kalmış. Kalmış. Arkaya da görüntü vermemek lazım. Buraya biri girdi lan. Konumun kötü bitmesini istemiyorum. Bir canlı adamı nasıl aldım lan? Sen bot musun lan? Nerede öldürdün beni ya? Heh, M4 getirdin. Senin Allah'ına kurban be. Bir de sana bot derler. Öbürleri bir boka yaramadı. Sen yaradın ama. Bu hangarda kim miydi? Kimdi bu ya beni basan? Oğlum nasıl ölümden döndüm? İçim gitti ya. Vallahi içim gitti ya. Neredeyse geberip gidiyordum. Ah nerede bizde eski neşe. Nerede ateşe. Tek başınaymış. Altta kimi izliyordun oğlum? Hala bootcamp mı oynuyor millet ya? Çok ses yaptık. Buraya bu susturucuyla oynamak lazım Sanhok'ta ya. Küçük ya. Sese gelirler hemen. Kimi izliyordu la? Oo, tepeye şey atmışlar, drop. Oy yavrum, oy yavrum, oy yavrum. Oy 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 oy. Daha dikey var mı başka? O kadar da değil. Araba geldi. Dışarıdan mı geldi la ses? Normal araba mı yani? Pencereden mi geldi ses? Nereden geldi? Ha buradaymış.
Kaç kişi bunlar? Bağlı gitmem. Bu da mı tek kişiydi lan? Çok ses yapıyoruz ama ya, o sıkıntı. Ne sesi duyup buraya geldi. Deli mi bu? Oğlum sen ne diyorsun la? Sen neden bahsediyorsun la? 4x'e mi kullanıyordum da? Aa, yazıklar olsun sana. Neyse Allah'tan 6x'imiz var da. Buna da 3x takarız. Yolumuza bakarız. Aynen. <clears throat> Adam 6x almış ya. Bootcamp'in etrafında biteceğiz oyunu herhalde. Normalde ne taraftan gitmemiz lazım? Benim de beynim yandı ama olsun. Bu taraflar çok açık ama mecbur gideceğiz. Sanhok genelde açık zaten. Aha. Bana böyle sesler vereceksin işte. Ben de keyfime bakacağım. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Kör oldum ya. Her taraf yemyeşil. Oradan gördünüz. Çok bir çatışma bizi bekliyor. Bir arkadaşları daha var ama yattı o. Oğlum ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Yata yata yanıma geliyor. Bunlar kafayı yemiş ya. Vallahi yemiş bunlar, yılanla kafayı yemiş. Ama zor gözüküyor ha. Dibimde yatsa bile zor gözüküyor adam. Harbi zor gözüküyor yani. Sıkıntı.
Birileri gelecek ama hissediyorum. Çok ses yaptık. Bunlar zorladı beni bayağı ya. Allah'tan aynı anda basma erdemine erişmediler. Aynı anda bassaydılar var ya, benim için felaket olurdu. Mormingen olurduk. Herkes de buraya geliyor. Niye? Bütün adamları bootcamp yakınlarında öldürdüm ama. İlk baş bootcamp'ten çıkmak daha kolaydı biliyor musun? Ne bileyim tabi bootcamp'ten çıkmak tabi daha zordu ama böyle sanki orada daha az stresliydim. Çünkü ölümü göze almıştım. Burada daha fazla stres yapıyorum son adamlar kaldığı zaman. Bu adamlar nerede? Nerede yatıyor acaba? Bootcamp'te belli zaten, her tarafında adam var. Burada şu anda adamın nerede yattığını bilemiyorsun. Tribe giriyorsun. Şu an olduğun gibi. Sağlı sağlı gitmem lazım. Soldan gidersem mahvederler beni. Alan da hemen gelecek ya. İmkan verseydin kardeşim. Zaman verseydin bari. Direkt alanı vermiş ya. Bootcamp'in içinden geçeyim de. Yoktan binalar milalar cover alır bana ya. Şapşal kız. O adama ne kadar şey yaptım. Sürüne sürüne yanıma geliyor. Pislik herif. İlk baş arkadaşların rushlarken dalsaydı alırdı belki de. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Sağ tarafa çok açığız ama. Hayırlısı. Donda adam var. Nerede ama? Biraz FPS düşünce anlıyorum direkt adam var etrafta. Tepeye aldılar var ya. Üf. Ok yedik. Almayın lütfen. Bak buradan şeyler gözükmüyor, ne güzel çimenlik. Alana girdik mi? Adam nereden sıkıyor onu da anlamadım lan. Ha, çatıya çıkmış. Çok güzel alana yer almış adam ya. Harbi helal olsun. Mükemmel yer almış adam. Bir de var. Oğlum görüyor ya o beni. Nasıl görüyor o beni?
Girdim alana kardeş. Geçmiş olsun. Girdim de bu pozisyonu hiç beğenmedim. Pozisyonu harbiden hiç beğenmedim. Bakamıyorum çünkü adamlara. Ha şuradan bakarım belki. Bunlar kaç kişi? Bu ne ya? Adamlar öyle bir yer almış ki ben mahvoldum ya. Harbi mahvoldum ya. O nerede, onu bitirsem bari ya. Yat. Ben buradan nasıl kurtaracağım? Diğer takımın bunlara basması lazım. Ben yoksa burada kurtaramam ya. Gelme kardeşim, niye geliyorsun ya? Allah'ım meselli ya. Ne biçim yere alan veriyorsun ya? Lanet olsun ya. Neyse ben burada yapacak bir şeyim yoktu ya. Aşağıda kaldım. Adamlar high ground'daydı. Bootcamp'ten iyi çıktık. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutma. Birinci olsaydık tabii daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Abone olun, like atın, ekonomiye can verin. Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Abone olmak bedava.